Selamünaleyküm arkadaşlar. Süper Lig'de 4. haftayı bitirdik. Onu yorumlayacağız. Anadolu takımlarına ufak ufak değineceğiz. Büyük takımlara yorum yapacağız. Kısa kısa. Anadolu takımlarından Alanyaspor 6-0'lık Hatay galibiyetiyle kapattı. Hatay bu hafta biraz üzdü taraftarını. Aslında iyi takımdı, dirençli takımdı ama Alanyaspor iyi başladı. Ondan sonra konsantrasyonunu sağlayamadı Hatayspor. Alanyaspor da maç hakimiyetini hissettirdi ve 6-0'lık bir galibiyetle bu haftayı kapattı. Çaykur Rizespor'dan umutluydum. Oyunları hiç iyi değil. Yani ilk hafta biraz umut vermişlerdi. Ama golcüleri yok. Gençler Birliği Beşiktaş karşısında yani çok iyi oynamadı halde Beşiktaş'ın kötü olduğundan kazandı ama yani can yakabilir, yani birkaç takımın canını yakabilir. Ama yani böyle ilk 5'te 6'da bitirecek diyemeyiz. Trabzonspor maçında ben Trabzonspor'un haksızlığa uğradığını düşünüyorum. Yani o son dakikadaki penaltı ya verilmeyebilirdi yani. %80 bana göre penaltı değil. Hakem inisiyatif kullandı. VAR'a da gitti. Verdi ama vermese de kimse niye verdin demezdi. Niye vermedin demezdi. Trabzonspor'a gelince biraz böyle hakemler çabuk karar veriyorlar. Diğer büyük takımlar gibi değil. Fenerbahçe'ye şaşıyorum. Fenerbahçe artık kaçıncı transfer yaptı? Şaşırdık yani. Bir uzay takımı gibi bir şey oldu. Süper Lig'de bir de Türkiye Kupası'nda oynayacak. Bu kadar bu kadro şişirilmeli miydi? Yani birkaç tane sanki gereksiz transfer varmış gibi. Yani böyle Ali Koç'un bu sene son sene, artık bu sene olsun bari diyerekten yüklendiği bir sene. Ben de kadroyu beğeniyorum ama fazlalıklar çok. Yani bu takımı nasıl, bir de Erol Hoca biraz yani Fatih Terim gibi, Şenol Güneş gibi daha tecrübeli de değil. Yani onlara söz geçirebilecek mi? Oynatmadığı adamları nasıl ikna edecek? Yani yarın öbür gün Türkiye Kupası başlayacak. Atıyorum gideceksin Van'a, 3. lig takımıyla oynayacaksın. Geleceksin başka 2. lig takımıyla oynayacaksın. Yani kim gitmek ister, kim oynamak ister, oynayan, oynamayan, küsen, biraz kaos olacak ama yani başarılı olacağından da şüphem yok. Süper kadro yani. Öyle diyeyim. Galatasaray bir iki dokunuş yapsaydı bence Fenerbahçe ile ayrılırlardı. Yani ligin 30-35. haftasından sonra. Çünkü bu sene 21 takım var.
Çok maç oynanacak. Ama ben Fenerbahçe'nin sezonu bayağı önde bitireceğini düşünüyorum. Yani bayağı güçlü bir kadro kurdu. Galatasaray'da da biraz sallantı var. Yani bir iki transfer yapsalardı Süper bir Lig seyredebilirdik. Yani adı gibi Süper bir Lig olabilirdi. Beşiktaş'ın bu yarışın içinde olacağını sanmıyorum. Başakşehir'in olmayacağı zaten görüldü. Yani 4 hafta bir puan. Gol yok, bir şey yok. Giuliano'yu aldılar. Deniz Türüç'ü aldılar. Ama sanmıyorum. Yani toparlanacak tabii Başakşehir. Atıyorum 20 takımın 15'inden iyi. Yani ligi ilk 5'te, ilk 6'da en kötü yani. Ölse ilk 6'ya girer yani o takım. Çünkü tecrübeli takım. Beşiktaş da öyle. Yani bir ritmi, bu büyük takımlar ritmini bulduğu anda seri yaparlar. Ama ligin sonunu getirecek kadroları yok. Trabzonspor'un da sanmıyorum. Yani ben bu sene Fenerbahçe sanki biraz böyle puan farkıyla, eskisi gibi değil, böyle 2-3 puan değil de sanki bayağı bir puan farkıyla bu ligi sırtlayacak gibi gözüküyor şu anda, yani daha şu görünümde. Tabii dalgalanmalar olacak, form şeyli düzeyleri iyi olanlar düşecek, kötü olanlar çıkacak. Durum bu. 5. hafta zaten bayağı geç başlayacak. Şimdi milli maç haftası var. Bizim bir takipçimiz var, Emre Arkun diye. Kastamonlu kardeşim. Bizi Vedat Muriç'e benzetmiş. Sağ olsun. Ben de onu görevlendiriyorum. Madem Vedat Muriç'e benzetti. Fenerli herhalde. Bilmiyorum hangi takımlı. Yorum yapsın. Emre Arkun, Kastamonu kardeşim. Bizden küçük arkadaş demeyelim, kardeş diyelim. Onu görevlendiriyorum. Bana 5 tane abone bulacak. Çevresinden, arkadaşlarından. Abi 5 tane sana abone yaptım diyecek. Ben de onu buradan selamlıyorum. Herkese selamlar. İyi akşamlar.